Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mega Mansion'ı patlatacağız. Yani bu video birazcık kısa olacak. Sizin için o, o kadar mod yüklettim. Siz de bir abone abone olun, like atın bari. Arazi oluşturuluyor. Hadi oluşturulsun arkadaşlar. Arkadaşlarımızı da çok bekletmek istemem. Sabırsız olan varsa buraları geçebilir. Patlatıyorum. Hazır mısınız? Size bayağı bir kıstım sesi. Bayağı kıstım ama size yine fazla gelecek. Çak. Patlatıyorum. Patlatıyorum. Patlattım. Uzaklaş. Kasmadı hayret. Kastı biraz. Asıl olay şuraya gittiğimizde başlayacak. Bu daha başı. He, he. Ben bağlamıştım ya sizi. Patlat. Bak hepsini teker teker patlatmayacağım. Tamam, en azından malikane yok oluyor. Kas, kastı. Bayağı kasıyor şu an. İnşallah sizde kayıt kasmıyor. İnşallah kayıt kasmıyordur şu an. Oo, hala patlıyor. Hadi şöyle yap. Yap. Abi seni de yakar mıyım be? Ben buralar zaten patlamış. Abi seni yakarsam, yakarsam hepiniz tetiklerim be. O kadar malikane patlatıyoruz kocaman. En sonunda ne çıkacak? Domuzlar kaçıyor. Domuz dedim, inekler. Koştuğumda bile çok yavaş gidiyorum ha. Dur dur. Şu an oyunu Hasar vermedi. Bak burası kaldı ya. Burası kaldı ya. Ana ben buraya şey koymayı unuttum. Yeter yeter vallahi yeter. Ben buraya T N T koymayı unuttum. Çok özür diliyorum. Tamam yak. Burası da patladı. Şu an G G. Telefon çökmesin de. Her şey okuyayım, telefon çökmez. Bak bak gecikmeli geliyor. İki bomba iç içe girdi. Ay fena kastı. G G. G G. Vallahi gerçekten. O kadar video çekiyoruz. Bak sizin için telef telefonumu çökertme tehlikesine giriyorum. Bir like atın bari be. Bakayım başka patlamayan yer kalmış mı? Her yukarısı, yukarısını görmüştüm zaten patlamadığını. Ben ben hepsinin yok olacağını falan düşünüyordum da olmadı. Bayağı da hasar verdi. Kaç lan kaç, arkana bile bakma. Tamam şimdi bakabilirsin. Kıvılcım, kıvılcım saçmadım mı gerçekten? Gerçekten bağlantısız mısınız siz bir? Futbol sahası falan. Futbol sahası yoktu la doğru bu map'te. Video beş dakika oldu. Kısa bir video olacak dedim, beş dakika oldu. üç T N T iç içe girdi. Sen hayalimdeki gibi pek olmadı ya. Ben böyle hepsi birbirine bağlanacak, yok böyle bir anda birini ateşleyeceğim, hepsi patlayacak falan diye düşünmüştüm. Hiç olmadı. Şu an oyundan çıkmak istiyorum bu arada. Çok şey çünkü. Şu an birazcık uzaklaştım çünkü telefon G G.
Bence her yer patlamış. Tır. Patlamamış. Bayağı bir yer patlatmışız ama. Hadi bitsin de şu. Bak çok gecikmeli gidiyor. Çok gecikmeli, aşırı gecikmeli. Videoyu durdurup biraz beklesem mi acaba? Telefon bir kendine gelsin. O biraz da yaktık. Ben biraz uzaklaşacağım. Vallahi Ferlent'i lenste de, lense de bu kadar yaklaştığımda da oluyor. Yaklaştıkça F P S'im düşüyor. Yerdeki şeylerden kaynaklı olabilir. Telefonum yanmıyor. İyi. Yanabilir vallahi. Alev, alev çık, çıkabilir vallahi. Abone olun, olun da alev çıkarsa falan parasıyla bir şeyler alalım. Saçma sapan şekiller çıkarsa küfür şekli falan, otuz bir yazısı falan gördüyseniz seniz onları ben çizmem, çiz, çizmem bu arada. Video çekiyor. Görürseniz seniz falan onları ben yapmadım. Bu T N T'lerin hepsini rastgele koydum. Bir, birazı da patladı zaten. T N T patlatılmıyor, kaç. Bu sefer çok çok fazla kaçacağım. Hadi lan patla. Bak yaklaştıkça F P S'im düşüyor. Oyun şu an G G, onu söyleyeyim. Hayır hayır. Eş... Birazcık rahatlayayım diye eş... eşyaları toplayacaktım.
Hadi lan. Hadi toplarım. Oh rahat. Bu eşyalar zaten yavaşça da kendi kendine. Çek, ben şuradakileri top. Oh be, o bir rahatlama geldi. Biraz oyunum rahatladı. Bunlardan milyarlarca vardı. Oh, oyunum rahatlıyor, rahatlıyor vallahi. Tamam, bu bizim için yeterli oldu. Ve son çakmağı da yakıyorum. Abone olmayı unutmayın. Dur, sinyal sinyal kulesi değil. Son T N T. Bunu yakıp kaçacağım. Son T N T değilmiş. Bu son T N T. Tamam, geri gidelim. Tamam. Son hali sizce nasıl o? Siz böyle olacağını mı bekliyordunuz? Ben beklemiyordum. Sizce son hali nasıl olmuş? Abone olmayı unutmayın. Nasıl kamera açımı değiştireceğim ha? Sohbet ve komutlar burası. Acaba şu son kalan paramla ifade falan mı alsam? Her neyse, şimdi almayayım. Abone olmayı unutmayın yapıp yüzümü göstereceğim de kamera açısı değişmiyor. Oyuna davet et. Arkadaş. Ha, arkadaş ekle bak kafası. Heh, öyle yapayım. Bak. Benim karakterim bu, bu böyle kafa sallayacaktım da. Size böyle kafa sallayıp sallayıp bay bay diye falan diyecektim de. Bu arada daha sonra. Ne yapsam ya? Nasıl yapayım? Görüşürüz, hepinize bay bay. Kayıt.